Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncularımız Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir çiftinden yepyeni görüntüler getirdim. Sevilen çiftimizin Yalı Çapkını dizisinden yepyeni karelerini getirdim. Yalı Çapkını dizisinin 26. bölümünden yepyeni kareleri sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in dizide birbirleriyle tartıştıkları yepyeni görüntüler geldi. İkinci fragmanıyla olay yaratan dizinin görüntülerini sizler için paylaşıyorum. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in birbirinden güzel, muhteşem karelerini paylaşmaya devam edeceğim. Eğer sizler de çiftimizden yepyeni diziden muhteşem karelerini izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.